Vay. Gençler. Nasıl? Yeni odanızda rahat mısınız? Böyle bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir isteğiniz var mı diye sorayım dedim.
Yok, çok rahat.
Yalnız o kadar alışmayın. Zeynep her an bir şafak operasyonuyla odayı elinizden alabilir, ben size söyleyeyim.
Hülya bırakmaz abi, vuruşur.
Bırakmasın, bırakmasın zaten. Ne yapıyorsun?
Onun hep çevre şampiyonları adayları belli olmuş, ona bakıyorum. Ya aslında başvuruları kaçırmasaydık babamı da aday gösterirdik. <laughs> Dünyanın en çevreci madencisi. İlham ve eylem kategorisinde.
Yok mu şansımız, bir daha yapamıyor muyuz?
Aa, çocuk aç, siz burada gülüp durun he. Annesi de yok. Verin bakalım bana çocuğu. Doyuruvereyim.
Gelmem hocam.
Haber var mı Hülya Hanım'dan, konuştun mu?
Aslında tatsız bir olay var.
Ne tatsız?
Ne oldu gene?
Melek kaybolmuş. Lokantayı falan kapatmış. Hülya da apar topar neler olduğunu öğrenmeye gitti.
Kerim ne diyorsun sen? Melek nasıl kaybolur?
Olmaz öyle şey canım. Çocuk kaçırıldıydı hani.
Belki bulunmuştur çocuk. Yani çocuk bulununca belki Kaya izini kaybettirmek için ortadan kaybolmuştur.
Abi bildiğim kadarıyla çocuk hala bulunamadı.
Kerim sen ne diyorsun ya?
Birine tutuldu yetmedi, gitti en problemlisini, en çapraşını buldu. Kadının derdi bitmiyor.
Ben artık onların özel hayatlarını takip etmiyorum. Bakalım anlayacağız.
Ay, ne zaman huzur olacak bu evde?
Ya anne bak biz yanındayız. Torunların etrafında. Neden dert edecek bir şey arıyorsun? Biraz oluruna bırak.
Gözlük çıkmış ortaya.
Hı. Bir makale okuyordum.
Nasıl gidiyor iş? Zorlanıyor mu?
Babam zorlanıyor.
Bak ne düşündüm. Sen babanla çalışıyorsun diye kendi çalışmalarından kopman şart değil.
Vay Süheyla Sultan. Demek babam beni kendi kovamayınca seni yolladı yanıma.
Yok. Yok vallahi billahi yok ya. Adam gurur duyuyor seninle. Gıvana gıvana dolaşıyor ortada. Olur mu öyle şey canım? Vallahi billahi şu çocuğun çocuk üstüne yemin etmeyi sevmem ama vallahi billahi yok oğlum öyle bir şey.
Tamam, tamam anladık. Nereden çıktı peki?
Senin hayallerin vardı oğlum. Master yazacaktın, onu kitap yapacaktın. Sonra arkası gelirdi belki. Sen oldum olası yazar çizersin.
Soğuttular beni okuldan. Hem üniversitede aklandığımda bütün aile gitme gitme diye kastınız beni.
Aman gitmen şart mı? Bak, bak ne yapalım. Şuraya şöyle bir masa koyarız. Ha? Kitaplarını, notlarını yerleştirirsin. Küçük küçük uğraşırsın gelince ha? Yazı verirsin.
Neden anne? Neye yarayacak?
Sen hiçbir işi yarım bırakmazsın oğlum. Ben senin yüreğini bilirim. Mesleğine küsme. Bu kadar okudun, sevdiğin işi de yap.
Anne sen bayağı ilginçsin ya.
Ya maşallah size ya, maşallah ya. Evin babası geliyor. Ne bir karşılayan var, ne ayağına terliğini veren var. Ne şirkette odasına uğrayıp madenlerimizde işlerimiz şöyle gidiyor, böyle gidiyor, şudur budur diyen var. Böyle yani.
Ya baba çok geç oldu, evde konuşuruz dedim.
Öyle mi?
Bayram Bey geldiğini duymadım vallahi. Kerim'le laflıyorduk öyle. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kerim Beyciğim, Karadere'de bütün arzularınıza yanıt verebildi mi bizim şebekler acaba?
Yani şöyle, her şey tamam.
Öyle mi?
Raporlar eksiksiz.
Oh!
Denetime hazırız.
Vay be!
Ben de madeni açtım.
Çok şükür.
Üretim başladı.
Ay Şeyla duydun mu? Oğlum bizim madeni kapattığı madeni açmış. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah razı olsun. Allah yani o kadar bizi sevindirdiniz ki şu kararınızla. Bütün ailece hep biz bu haberi bekliyorduk. Veriniz elinizi öpeyim.
Ya baba dur, dur.
Ha, Dangos açmış madeni. Havalara bak. Mehmet'im gel. Mehmetciğim senin baban bir dingil yavrum biliyor musun? Bak gülüyor bak. Bak. Hadi benim karnım aç haydi. Gel paşam sen gel bak.
Tamam tamam geliyorum.
Ay benim dedim.
Adama bak ya. Kapasan kabahat, açsan kabahat.
Yediremiyor kendine böyle şeyleri. Kimse ondan iyi bilmeyecek bir şeyleri. Oh iyi yaptın. Bakma o memnun sizin tuttuğunu koparmanızdan. Gizli gizli memnun.
Ya anne bak ne diyeceğim. Şu çalışma masası fikri fena değil. Bence şuraya bir tane masa atsan. Ama manzaraya karşı olsun, tamam mı?
Tamam ben sana alasını yapacağım gör bak. Ya Kerim abine bir bakıver de delilik yapmasın. Yemek memekte de melek mevzu açılmasın gözünü seveyim. Tamam mı?
Ne haber Nilay abla?
Hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın. Ben sizi evde ağırlayamadım. Benim ev pek bir küçük de. Burada daha rahat ederiz dedim.
Önemli değil, önemli değil. Tanıştırayım. Mahir. Berlin'den tanışıyoruz. Artık bizim şirkette çalışıyor. Sağ olsun yol arkadaşlığı yaptı bana. Bu da Nilay abla. Bizim köyden. Hemşiredir kendisi.
Memnun oldum.
Ben de. Mahir her şeyi biliyor. Rahat rahat konuşabilirsin onun yanında.
Ay ne konuşayım ben şimdi bilemedim ki. Yani nerelerden buraya geldiniz ama.
Vallahi konuşacak çok şey var Nilay ablacığım. Bahar'dan konuşacağız, ablamdan konuşacağız. Onun gibi bir sürü şeyden konuşacağız. Eğer burada olup bitenleri çözersek şayet ablamın da nerede olduğunu buluruz herhalde, değil mi?
Ablam mesela niye herkesten kaçıp gitti ha? Nereye gitti? Çocuk nerede? Kim kaçırdı? Allah aşkına benim de beynim yandı ya. Bugün her şey konuşulacak, her şey netleştirilecek.
Nilay Hanım ben anlamadım ya, bu çocuk kim?
Ha çocuk.
Ya.
Allah Allah. Melek kayıp, siz çocuğumu merak ediyorsunuz ya.
Çocuk Kaya'yla belli. İyidir o.
Ya tamam onu da merak edin ama sonuçta buraya onun için geldiniz.
Sen body language diye bir şey var biliyor musun?
Hı?
Vücut kelimesi şey.
Dili.
Dili. Vücut dili.
Ay biliyoruz herhalde Mahir Bey.
Bey. Bey yok. Ben bey olmak istemiyorum.
Benim dememle olmazsınız zaten.
Ben bey denilince küfür gibi anlıyorum. Anne.
Ay, uzatacak mısınız daha? Hayır ben açlıktan öldüm de. O kadar yol geldik. Susadım. Allah aşkına niye kimse bize bakmıyor ya?
Bakayım. Hey Jungs. Komm mal. Sen.
Bakar mısınız? Bakar mısınız demek istiyor hadi. Bursa kebabı, döner falan böyle soslu yağlı bir şeyler var mı?
Yok.
Yok. Tabii yok. Olur mu? Bursa'ya gelmişiz, kafede buluşuyoruz. Niye kafede buluşuyorsak? Niye doğru düzgün bir kebapçıda buluşmuyoruz Allah aşkına? Ha. Ay buranın tahanlı pidesi de meşhurdur. Tahanlı pide var mı?
Yok.
Peki ne var?
Sandviç var.
Sandviç var. Çok iyi. Sandviç getir, tost getir, bir şey getir Allah aşkına. Hadi kardeşim bir şeyler getir bana. Tatlı da yeriz sonra. Evet. Gelelim asıl konuya. Anlat bakalım Nilay ablacığım. Bahar gerçekten senin çocuğun mu?
Kan kardeşi olunca ölene kadar birbirine ihanet etmezsin.
Üf, elime diken battı ya. Bir şey olmaz değil mi?
Ay. Aa, kan kardeşi olalım mı?
Ne olacak ki kan kardeşi olunca?
Kan kardeşi olunca ölene kadar birbirine ihanet etmezsin.
Sırdaş gibi mi?
Sırdaş gibi, kardeş gibi. Böyle görünmeyen bir şeyle hep birbirine bağlı kalırsın. En iyi arkadaştan bile öte bir şeydir. Tamam, olalım, nasıl olacağız? Ay.
Onunla ben kan kardeşi olacağım.
Biz zaten kan kardeşiz akıllım. Aynı kandanız. Maalesef. <laughs>
Evet çocuk benim. Yani şey oldu. Benim bir tane doktor nişanlım vardı. Sonra beni terk etti. Başkasıyla evlendi. Ben de şey olduğumu öğrendim. Şey kalmış.
Hamile mi yaptı?
Bağırmasana be. Neyse ben çocuğu aldırmak istedim. Ama Melek izin vermedi tabii. Günah, hani ben bakarım falan deyince. Yani ben bir yerde çocuğu Melek için doğurdum. O da bağrına bastı işte Bahar'ı.
Ailen? Sizinkiler ne yaptı? Bir şey demedim sana.
Ay bizimkiler bilmiyor. Abim duyarsa yemin ederim keser beni. Ay Allah korusun. İyi ki uzakta oturuyorlar da sık sık görüşmüyoruz.
Sonra çocuk kaçırıldı.
Ha.
Sen böyle relaxsın.
Ne relax ya? Relax falan değilim. Gözüm telefonda yaşıyorum sürekli bir haber çıkacak diye. Kaç gündür ölüp ölüp dirildim ben biliyor musun sen?
Yok, sen relaxsın. Ben kadın cinsini tanıyorum ya. Çocuk kaybolduğunda nasıl manyak oluyorlar? Sen relaxsın, relax bu.
Allah Allah! Sana ne oluyor ya? Hep sen kim oluyorsun? Ayrıca ben niye burada sorguya çekiliyorum? Benle uğraşacağınıza gidip Meleği arasanıza siz.
Ciyaklamadan konuş. Bana bak. Ablamı son gördüğümde kafayı yemişti, anladın mı? Böyle abuk subuk laflar ediyordu. Ya ben korkuyorum. Kendine saçma sapan bir şey yaptıysa ya. Ha?
Of. Ya gittim emlakçıya işte. Sordum, soruşturdum. Gayet sakin bir şekilde gitmiş oraya. Ben zarar ediyorum, kapatıyorum falan demiş. Sonra bütün eşyaları satmış. Birkaç gün uğraşmış. Öyle alelacele bir şey değil, bile isteye.
Abla, ah.
Sen şimdi Melek tam nerede biliyorsun değil mi?
Ay yok. Niye böyle bir şey sordun şimdi?
Ne oluyor be?
Ya ben ayağım masanın altında çarptım, senin ayağına mı çarptı anlamıyorum ki.
Yok bana çarp.
İkisi de aynı gibi, onu anlayamadım.
Ah. Hüseyin abinin tuttuğu dedektif arıyor. Ben bir onunla konuşayım. Efendim?
Hüseyin Bey dedektif mi tutmuş?
Ya. Dedektif tuttu. Arabadayken aradı bizi. Adamı göndermiş. Bu lokantanın oraya. İşte bu ne bileyim emlakçılara falan baksın diye.
Hmm.
Birkaç saattir adam orada. Bakacak işte, sonra bize haber verecek.
Demek sen Hülya'nın yanında çalışıyorsun ha?
Ya. Ben bir tuvalete gideyim.
Senin saçın ne güzel ya. Kendin mi yaptın onu?
Hı hı. Şey böyle bu tarafa doğru eğiyorum.
Tek tek.
Ay. Ya versene şunu özel o.
Ne saklıyorsun sen çantanı?
Ya ver şunu. Ya.
Hanımefendi bir sorun yok değil mi?
Yok ya ne sorun ya. Bu benim çocukluk arkadaşım ya. Ben bununla var ya hep böyle şakalaşırım bak. Hep böyle şakalaşırım. Hep <laughs> böyle çocukluktan beri ya.
Ha yok bir şey, yok bir şey. Tamam.
Peki.
Yok işine baksın hadi. Ne zaman geldi bu sen?
Şimdi ben hastaneden çıkarken. Bak gözünü seveyim ne olur. Yalvarırım bak Hülya'ya hiçbir şey söyleme tamam mı?
Ben bu gece buradayım. Ama ben hemen otele gitmek istemiyorum ya. Bir şey mi yapsak?
Nasıl yani? Yani ne yapmak istersiniz? Yani istersin Mahir. Ya bu arada sağ ol. Şey için Hülya'ya söylemedin ya.
Ha, ne problemi. O şimdi bilmese de olur. Ama ben merak ediyorum yani. O ne zaman geldi? Yani kim mi yazdı? Nasıl post mu ettiler? Üstünde şey yok onun.
Damgası yok damgası.
Ha yok.
Ya şey kat görevlisi getirdi bilmiyorum size geldi dedi bıraktı çıktı.
Anlıyorum. Ya da bilmiyorum anlamıyorum. Ama boş ver ya. Beni nereye gezdiriyorsun? Gizemli, güzel hemşire.
<laughs> Yani ne bileyim şimdi. Hani sen nelerden hoşlanırsın? Hobilerin, fobilerin. Yani sonra seni hayal kırıklığına uğratmak istemem.
Ya ne hayal kırıklığı ya. Bir kebapçıya götür oldu bitti işte tamam hadi. Ama önce senin hastaneye gideceğiz ha.
Aa niye? Hasta mısın? Bir rahatsızlığın falan mı var?
Ya rahatsızım ben. Merak rahatsızım. Ben o mektup nasıl geldi, ne zaman geldi onu öğreneceğim. Yoksa benim her yerime ağrı giriyor biliyor musun? Hadi. Hey Jungs. Dışarıda bekliyorum.
Aa, hesabı da bana kitledi ya.
Buyurun.
Çüş. Bir kahve, iki sandviç, üç çay 45 mi tutar ya?
Evet.
Ay, evet diyor bir de. Yemek fişi geçiyor mu?
Hayır.
Doğru düzgün cevap versen zaten. 30, 45, 40. Al. Hepsi bu. 5 lirayı da tipten say.
Ağlı mısınız?
Ablamı çok merak ediyorum. Allah'ım sen bana sabır ver. O kadar sinirliyim ki. O kadar sinirliyim ki yakacağım buraları.
Geldi amcamlar.
Yok mu? Nerede?
Yok.
Baba.
Kerim.
Baba nerede?
Kerim.
Kerim bir şey söyle ne olur.
Kerim.
Kerim. Kerim. Kerim dur Allah aşkına bir şey söyle Kerim.
Kerim. Kerim.
Bana bak Zeynep.
Ay ne oluyor be?
Bu aileyi kimse tehdit edemez. Hemen terk et bu evi. Sana daha korkunç şeyler söylemeden hemen terk et.
Kerim ne oluyor? Aklını mı oynattın oğlum?
O babanın bavuluna da çok güvenme. Eğer tek bir sorun daha çıkartırsan sana yemin ediyorum Meleğe yaşattıklarının 10 katını yaşatırım sana.
Zeynep sakın bana Meleğin ortadan kaybolmasıyla ilgili bir ilgin var deme sakın.
Nasıl demesin? Kızı kaçırıp ormanda bir eve tıkmışlar. Saatlerdir arıyoruz bulamadık, kız kaçmış.
Zeynep ne diyor bunlar?
Ne sandınız be? Kocam olacak şu aklına eseni yaptığında ben elim kolum bağlı oturacağım mı sandınız?
Sen alçaksın. Sen alçaksın.
Süheyla!
Baban da alçak, sen de alçaksın.
Süheyla!
Ablama ne yaptığınızı söyleyeceksin bana.
Ya bir dakika, bir dakika anlamıyorum. Tane tane bana anlatın neler oluyor.
Tane tanesi şu anne. Kadını kaçırıp ormanda bir kulübeye tıkmışlar. Saatlerce aradık bulamadık, kaçmış kız.
Abi yarın bu kadından boşanıyorsun.
O iş o kadar kolay değil.
Öyle mi? Sen gidiyorsun. Anladın mı beni? Ben seni babana götürüyorum. O şantajcı babana da söyleyeceğim şeyler var.
Kerim, odana. Herkes odasına. Beni Zeynep'le yalnız bırakın.
Abi yani el falan kaldırmayacaksın.
Herkes odasına!
Çık odana çık haydi. Haydi herkes odasına.
Kerim gel.
Hadi odana. Haydi Hülya. 10 defa nefes al. Bir defa konuş tamam mı oğlum? Söyle yürü. Haydi Süheyla. Süheyla haydi.
Beni oraya götürme Hüseyin. Sana bir şey olsun istemiyorum. Babam seni öldürür. Ben sadece benim çektiklerimi o da çeksin istedim. Sen evden her gittiğinde onun yanına gitmediğini bilecektim. Böyle birisi olmak istemedim Hüseyin. Ne olur beni babama götürme. Bu hepimiz için çok kötü olur. Tamam, ne yapmak istersen yap. Gözüne bile gözükmem, odamdan bile çıkmam. Ne olur beni götür.
Zeynep, anlat.
Çok çaresiz. Kızın çocuğunun kaybolduğunu duyunca aklıma bir plan geldi. Babamdan yardım istedim. Hüseyin, ben seni kaybetmek istemiyorum.
Burada bir housekeeping var, bomba.
Peki Pink?
Mahir plan içeride.
Kim içeride?
Benim boxer şortlar falan hep içeride. Ya bana bir dakika verin.
Hı.
Bu böyle açıldı mı? Bu acıyor mu ya?
Acımıyor da galiba eczacı biraz bol yaptı. O yüzden böyle bir anlamadım.
Ya anlıyorum.
Sakin ol. Sakin olmak zorundasın Hülya. Bu iş öyle karının saçını başını yolarak çözülecek şey değil. Sakin ol. Sen sakin olmazsan Kerim iyice delirecek. İşler daha da büyüyecek. Başka yere sıçrayacak. Sakin ol. Hadi bakalım. Topla kendini. Git Kerim'e destek ol.
Ne ya? Tamam. Relax. Burada güvendesin. Sen şimdi uyu. Yarın Hülya gelir. Konuşuruz. Yani Meleği de bulmuş olmaları lazım artık. Belki o da gelir.
Ya hepiniz keçilerimi kaçırdınız ya. Ya bir arayıp sorsana, merak ediyorum bulmuşlar mı Meleği?
Ya ben şunu aramam ya, herkes çok gergin. Operasyon devam ediyor hala. Ha bir şey olsa onlar haber verir. Merak etme. Sen kendini düşün.
Benim kendimi düşünecek halim mi kaldı ya? Abim öldürecek beni.
Kolay mı öyle ya? Bir dur. Nereye şey yapıyor, öldürüyor öyle? Şey yapıyor. Buraya yerleş. Ha İstanbul. Ya burada bir iş bul kendine. Ya burada bulamaz çünkü. Hem orada o kadar millet var gördü. Şikayet edeceğiz onu. O ne ya? Hasta o. Önce hastane sonra hapse göndeririz onu. Döküyorsun. Döküyorsun Nilay Hanım. Ya tamam yapma, rahat. Burada güvendesin.
Senin başına da belaya soktum. Yok her şeyde gerek yoktu bu kadar.
Ne?
Senin de başını belaya soktum diye çok üzülüyorum diyorum.
Ya evet soktun. Ama boş ver şimdi, ne yapalım ya? Okey tamam. Oldu bir kere. Ya tamam ağlama ne olur ya. Ya tamam hadi kalk. Kalk hadi ya. Sen boğulacaksın o çorbada, kalk. Kalk gel. Gel.
Burası mı?
Ya burası şef.
Hı. Nasıl gireceğiz içeri?
Ya şef anlattım ya. Ben içeriden ayar yaptım. Ya onlar gündüzden oradaydı zaten.
Ha, tamam hatırladım. Kasa. Kasa.
Ya bekçi çok paramı aldı. Ama yerini söyledi. Ya relax ol şef. Yerini biliyor.
Güzel.
Şef. Çok para var mıdır ya o kasada?
Vardır ya. Vardır canım, olmaz mı? Oğlum rüyanda bile göremeyeceğim para vardır içeride.
Ya yok ya, bankaya falan yatırıyordur.
Yok be, garantici adamı. Merak etme, kasadadır onların parası.
Okey. Şey yapalım.
Ne yapalım?
Ne bileyim ne yapalım?
Ne yapacağız?
Şey yapalım ya. Prova yapalım.
Ne provası be? Soygunun provası mı olurmuş manyak? Oğlum içeridekiler profesyonel hırsız değil mi?
Bir şey yap.
E biz mi öğreteceğiz işlerini? Şey yap sen.
Ne yap?
Bas düğmeye. Bas düğmeye başlasın. Başlasın Mahir.
Tamam şef, tamam relax ya. Relax.
Relax tamam. Ay heyecandan tuvaletim geldi.
Ah, alo. Okey, hazır mısın? Tamam, sahne sizin. Verin odunu.
Ver. Ay ben çok sıkıştım.
Ya şef şimdi sırası mı ya? Tamam relax ol.
Ya ben çok korkuyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Buradan. Güzel.
Şef burada var ya birazdan polis kaynayacak ha. Ne yapsak? Gitsek mi?
Gidelim gidelim. Ben her şeyden vazgeçmeden gidelim.
Ne oluyor ya?
Dışarı.
Bastos lan.
Çık lan dışarı. Gel bakalım.
Ne oluyor ya?
Bir dakika. Bir dakika Müfit Bey.
Dışarı.
Don't understand what you say.
Müfit Bey. Müfit Bey. Ne yapıyorsunuz arkadaşıma?
Yürü.
Müfit Bey bakın yanlış bir durum var.
Konuşma.
Ne yapıyorsunuz?
Konuşma, sus.
Beni bir dinleyin siz tamamen yanlış anladınız her şeyi. Biz sadece öyle...
Bırakın şuraya, bırakın. Bir yaşıma daha girdim. Bu Cevher ailesinden bu gece bir halt bekliyordum ama seni hiç düşünmemiştim. Ne işin var senin burada Hülya, ne işin var?